Baba sen biliyor musun ne tetiklemiş bunu? Ne gelmiş başına?
Kenan'a gitmiş. Dilruba beni terk etmedi. Biz birlikte kaçacağız. Bize gemi bileti al demiş. Kenan iyi görmedim deyince düştüm sokaklara aradım. Perperişan buldum.
Dilruba.
Adem. Oğlum.
Dilruba nerede?
Senin babana yaptığın gibi, Aziz'e oynadığın oyun gibi.
Sakin.
Kandırdı beni. Oyun oynadı bana.
Sakin ol, yat.
Boşadı beni baba diyorum bak.
Sakin ol. Öyle bir şey olmadı. Öyle bir şey olmadı. Sen hayal görüyorsun.
Hayal falan görmedim baba, hisseleri aldı benden. Kandırdı beni, gideceğim ben, bırak.
Bir yere gitmiyorsun. Şu ilaçları.
Baba lütfen, kandırdı beni, birlikte yeni bir sayfa açacağız dedi, kandırdı beni.
Dur oğlum, dur, dur.
Yeniden başlayacağız dedi, yeni bir sayfa açalım dedi baba, yalan söylüyor. Baba.
Aç ağzını.
Hayal görmedim ben.
Adem yapma. Yapma yavrum.
Baba.
Adem.
Boşadı diyorum baba, beni boşadı.
Adem. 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 Adem sevmek bu değil, yapma ya.
Bak işte. Sen inan bana var. Boşadı beni diyorum. Aziz yüzünden ben ne yapacağım onsuz Maksude, sen inan bana.
Sen nasıl benim rızam olmadan evlendiysen benimle, ben de senin rızan olmadan boşadım seni.
Maksude.
Abla, oğlum ellerimin arasından kayıp gidiyor. Hiçbir şey yapamıyorum.